Resmini çektim işte. Dedim makineye de çektim. Böyle daha mı iyi olur burayı bağlantı? Reklam geldi lan, şansa bak. Bunu kapatayım, bak bu dişisi. Onu da şöyle gitsin.
Dişi de siyah olur.
Büyük olur biraz daha.
Aynen. Görünmez ya.
Uzmanlık alanımız örümcekler üzerine. Özellikle sistematik alanında uzmanlığımız bulunmakta. Bölümümüzde benim dışında yine 4 tane hocamız bu alanda, örümcekler alanında uzman. Türkiye'nin en iyi, en uzman kadrosuna sahip olduğumuzu bu alanda söyleyebiliriz. Son günlerde basında sıklıkla gördüğümüz bir örümcek türü hakkında açıklama yapmak istiyorum. Türümüzün ismi Eresus cinnaberinus. Eski ismi halk arasında ve şu anda kullanılan ismi de Eresus kollari. Şimdi bu örümcek türü Uğur Böceği örümceği olarak sıkça geçmekte. Neden Uğur Böceği örümceği diyoruz? Sırtında, dorsal kısmında bakıldığında kırmızı renkli olması ve üzerindeki beneklerin bulunması ile aynı uğur böceğine benzer bir görüntüye haizdir. Bu nedenle bu isim verilmiş. Bu erkek örümcekte bulunan bir görüntü. Dişisi siyah, koyu renkli olur. Bu erkek örümcekten de 3-4 kat büyüklüktedir. Onu çok fazla göremeyiz. Şimdi bu örümceğin bu dönemde görülmesinin nedeni tamamen hayvanın yaşam döngüsüyle ilgili bir durum. Periyodik olarak şu anda yumurtadan çıkan örümcek yavrular büyüdüler ve erkek bireyler şu anda çiftleşme dönemi olduğundan dolayı dişi bireyleri aramakta. Dişiler genellikle sabit kalırlar, erkekler de onları ararlar. Erkeklerin sayısı dişilerden her zaman daha fazladır. Bu popülasyonun dengelenmesi açısından bu şekilde bir doğa kanunu olarak konulmuş durumdadır. Erkek birey bunu ararken dolayısıyla gün içinde aktif olduğundan dolayı insanlarla da bu şekilde sıkça karşılaşmakta. Sanki ilk defa bu tür varmış gibi bir izlenim şu anda görülmekte. Bu yıllardır var olan bir tür ama sayısı şu anda yüksek. Bunun nedeni avlandığı besin sayısının şu anda yüksek olması olabilir. Ya da avcılarının, bununla beslenen kuş veya diğer omurgasız canlıların avcılarının sayısının düşmüş olması da olabilir. Sayının bu şekilde yüksek olmasının nedeni. Tabii besin olarak da şu anda yoğun derecede yağmurlar yağdığından dolayı böcek popülasyonu da arttığından dolayı besin sayısı da yüksek olduğundan yine bunların sayısının artması gayet doğaldır. Şu anda yaygın olan bir kanı çok zehirli olduğu, insanları öldürdüğü yönünde.
Bu değildir, bu doğru değildir arkadaşlar. Bunun nedeni bu canlılar küçük böceklerle beslenirler. Özellikle sinek gibi yumuşak vücut yapısına sahip olan canlılarla beslenirler. Çünkü bunların zehirleri söylendiğinin aksine öldürücü değildir. Sadece küçük böcekleri felç etmeye yarar. Keliser dediğimiz ağız yapıları ile bu küçük böcekleri, sinek gibi yumuşak yapılı böcekleri zehirlerler, felç durumuna getirirler. İnsanlarda ya da diğer canlılarda gördüğümüz ağız yapısı, diş, çene gibi böyle çiğneme yapısı bu canlılarda yoktur. Bunların beslenmesi emici mide yapısındadır. Yani nasıl söyleyeyim, halk arasında bildiğiniz gibi pipet, sanki pipetle bir çorba içiyormuş gibi düşünün. Canlı avının içerisine sindirim enzimlerini keliser dediğimiz bu zehir akıtan iğneleriyle deler, oradan enzimlerini gönderir. Enzimler içeride protein yapıdaki her şeyi sindirir, bir çorba kıvamına getirir. Örümcek de bu delikten bunu emer. Bu şekilde alır. Dolayısıyla zehir oranı derecesi çok düşüktür. İnsanlarda öldürücü bir zehire sahip değildir. Belki küçük yaşta işte 10 yaşına kadar olan çocukların eğer bir alerji gibi bir durumu varsa bir etkisi olabilir. Küçük ya da yüksek oranda. Onun dışında bu canlıyla doğal şartlarda evin içinde veya başka bir yerde karşılaşmanız çok zordur. Doğada bulunur. Dediğim gibi kesinlikle öldürücü değildir. Tam aksine popülasyon için, ekosistem için, komünite için oldukça değerli bir türdür. Buradaki zarar verici işte bit, afit, kene gibi hem tarım alanlarında hem hayvanlarda zarar veren canlılarla beslendiğinden dolayı aslında bir biyolojik mücadele ajanıdır. Yani ilaçlar yerine, pestisitler yerine, kimyasallar yerine kullanabileceğimiz bir ajan durumundadır. Dolayısıyla söylediğimiz gibi örümcekler, Türkiye'de bulunan örümcekler içerisinde insan için zehirli olan, öldürücü olan 1-2 türün dışında çok fazla tür bulunmamaktadır. Bahsi geçen Eresus collare türü öldürücü zehre sahip bir tür değildir.